Bey, çocuğunuzun tekerlekli sandalye kullanmasına gerek yok. Ne, siz ciddi misiniz? Evet ve Türkiye'nin üzerine kimin atladığını bulduk, Ermenistan atlamış. Ermenistan senin, ben ananı sikeyim. Oğlum küfür etme, günaha giriyorum. Tamam baba, etmeyeceğim. Kanalları seyredelim.
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında.
Kardeşim bu ne? Bu benim en sevdiğim çizgi film.
Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa.
Ben bunu biliyorum. Bölüm P T P çocuğu çökertiyordu. Diyorsun. Ve on saniye sonra o.
Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir o.
Lan ne oldu? Kardeşim demedim mi ben sana? Abi tırsmaya başladım ben. Lan neden aynı anda söylüyoruz? Ya kurtulamıyoruz. Dilimize yapıştı galiba.
Dilimize yapıştı. Galiba.
Ulan yeter. Kardeşim böyle bir hastalık var, memolita hastalığı, birinin aklını okuyabiliyorsun.
Okuyabiliyorsun.
Nasıl yani? Aslında iyi bir şey ama bizi kötü etkileyecek hastalık. Ne yapacağız? Devamı gelecek.